İbrahim Peygamber'in Hikayesi. Uzun, çok uzun seneler önceydi. Fırat Nehri'nin kolları arasında Babil adında güzel bir şehir uzanırdı. Meyveleri tatlı, ekinleri dolgun, çiçekleri mis kokulu, inekleri kocamandı ve Nemrut adında bir kralları vardı. Babil iyi ama Kral Nemrut çok kötüydü. Herkes ondan korkardı. Çünkü çok acımasız bir adamdı. Bir gün sarayın kahini Nemrut'a, "Bu sene doğan erkek çocuklardan biri krallığını elinden alacak ve senin ölümün onun yüzünden olacak," dedi. Nemrut korktu. Öfkeden deliye döndü. "Bütün erkek bebekleri öldürün," dedi. Evet evet, bütün erkek bebekleri öldürün. Askerler Babil'in sokaklarını sardı ve erkek bebekler ev ev arandı. Babil şehrinde Azer adında bir adam yaşardı. Eskiyen putları tamir eder ve yeni putlar yapardı. Azer'in karısı hamileydi. Yakında bir bebekleri olacaktı. Peki ya bu bebek ya erkek olursa? Azer onu öldürmelerine seyirci mi kalacaktı? Yo, yo. Azer bunu asla yapamazdı. Asla buna izin veremezdi. Bir gece karısını gizlice evden çıkardı. Onu bir mağaraya götürdü. "Sakın buradan çıkma. Bebeğini burada tek başına doğur," dedi. Ve bebek doğdu. Evet, bu bir erkekti. Babası ona İbrahim adını verdi. Azer sık sık mağaraya gidiyor, onlara yiyecek ve su götürüyordu. Zaman bulutların geçişi gibi geçip gitti. İbrahim büyüdü ve Azer onları eve götürdü. İbrahim eve gelince çok şaşırdı. Her yerde çirkin heykeller ve acayip putlar vardı. Ve babası durmadan yenilerini yapıyordu. İnsanlar putlara çok değer veriyorlardı. İbrahim'in kafası bu işe hiç yatmadı. Putlar cansız, taştan ve tahtadan şeylerdi. Onlara neden bu kadar saygı gösteriliyordu ki? Oysa her şey ne güzeldi. Bal yapan arılar, kuşlar, kelebekler ne güzeldi. Mavi gökler, bembeyaz bulutlar ne kadar güzeldi. Şırıltılı dereler, gümüş rengi balıklar ne kadar güzeldi. Geceleri yıldızlar, gündüzleri çiçekler ne güzeldi.
Bütün bunların elbette ama elbette bir yaradanı olmalıydı. Yoksa nasıl olacaktı bunlar? Ama herkes putlara tapıyordu. Oysa putlar yaratıcı olamazlardı. Çünkü putları babası yani Azer yapıyordu. Yapmasaydı hiç put olmayacaktı. İbrahim putları hiç sevmiyordu. Boyunlarına ip bağlıyor, yerde sürüklüyordu. Putlar kör ve sağırdı. Yani ne duyuyor ne işitiyorlardı. Putlar akılsız ve cansızdı. Azer oğlunun bu yaptıklarına çok kızdı. "İbrahim, putlara saygısızlık etme," dedi. Ama İbrahim putlara saygı göstermedi. Onların önünde eğilmedi. Onlardan bir şey istemedi. Onlara teşekkür etmedi ve onlardan hiç korkmadı. Bir gece İbrahim yıldızları seyrediyordu. Yıldızların içinden en parlak olana gözü takıldı. "Benim Rabbim sakın bu olmasın," dedi. Ama o en parlak yıldız bir süre sonra kayboldu. "Hayır, hayır," dedi İbrahim. "Kaybolan şeyleri sevmem ben." Sonra ay doğdu. Ay yıldızdan daha parlaktı. Belki de, belki de Rabbim aydır, dedi İbrahim. Ama ay da kayboldu. Hayır, hayır, dedi İbrahim. Ay da benim Rabbim olamaz. Sabah olunca güneş doğdu. Güneş aydan büyük ve parlaktı. İşte, dedi İbrahim. Benim Rabbim bu olmalı. Ama akşama doğru güneş de battı. Hayır, hayır, dedi İbrahim. Batanları sevmem. Sonunda İbrahim, benim Rabbim bütün bunların hepsini yaradandır, dedi. Ona iman etti. Allah olarak sadece onu bildi. Allah da İbrahim'e peygamberlik görevi verdi. O artık bir peygamberdi. Babil'de bir bayram günüydü. Herkes eğlence yerine koştu. Bir tek İbrahim peygamber gitmedi. O tapınağa gitti. Orada bir sürü küçük put, bir tane de kocaman büyük bir put vardı. İbrahim peygamber balta ile bütün küçük putları kırdı. Ama büyük puta dokunmadı. Çünkü gizli bir planı vardı. Baltayı büyük putun boynuna astı.
Eğlenceden gelenler putların halini görünce, "Kim kırdı bizim sevgili putlarımızı?" dediler. "Kim olacak?" dedi İbrahim peygamber. "Belki şu büyük put yaptı. Çünkü balta onun boynunda asılı. İsterseniz ona sorun." Bazıları onların konuşamayacağını düşünerek, "Onların konuşamayacağını sen de biliyorsun," dedi. "Madem öyle, neden Allah'ı bırakıp onlara tapıyorsunuz?" diye cevap verdi İbrahim peygamber. Bu cevap hiç hoşlarına gitmedi. İçlerinden biri koşup gitti, olanları Nemrut'a anlattı. Nemrut öfkeden deliye döndü. "Bana hemen İbrahim'i çağırın," dedi. İbrahim peygambere, "Nemrut seni çağırıyor," dediler. "Aman ne iyi," dedi İbrahim peygamber. "Ben de ona gidecektim. Çünkü söyleyeceklerim var." İbrahim peygamberi karşısında gören Nemrut, "Sen kendine yeni bir tanrı mı buldun?" dedi. "İkimizin de Rabbi Allah'tır," dedi İbrahim peygamber. "Burada benden başka tanrı yok," diye bağırdı Nemrut. Çünkü kendisini tanrı zannediyordu. İbrahim peygamber, "Benim Allah'ım güneşi doğudan doğurup batıdan batırandır. Hadi sen de batıdan doğursana," dedi. Nemrut şaşırdı. Bir cevap veremedi ve öfkesinden çıldırdı. "Büyük bir ateş yakın, çok büyük bir ateş ve İbrahim'i içine atın," diye bağırdı. Nemrut o güne kadar yakılmış en büyük ateşin yakılmasını istiyordu. Herkese odun toplamasını emretti. Babilliler günlerce odun topladı. Kütükler, çalılar ve dallar dağ gibi bir yığıldı ve ateş yakıldı. Allah'ım, bu ne büyük bir ateşti! Ve İbrahim peygamberi o ateşe attılar. Ama Allah ateşe emretmişti. Ey ateş! İbrahim için serinlik ve esenlik ol. Alevler çekildi, İbrahim peygamberi yakmadı. O ateş denizinin ortasında çiçekli serin bir adacık oldu. İbrahim peygamber Allah'a çok şükretti. Zaten çok şükreden bir kimseydi.
Herkes bu mucizeyi gördü. Nemrut öfkeden deliye döndü. Ama yine de pek az kimse İbrahim peygamberin öğütlerine kulak verdi. Allah İbrahim peygambere Babil'i terk etmesini emretti. Ve İbrahim peygamber inananlardan birkaç kişiyle birlikte oradan ayrıldı. Az zaman sonra Babil'i sinekler bastı. Minicik minicik milyarlarca milyarlarca sinek. Sinekler yüzünden kimse nefes bile alamıyordu. Ağzını açınca sinekler doluyordu her bir yerlerine. Babillileri o çok sevdiği putlar da kurtaramıyordu. Zaten putlar ne işe yarardı ki? Tabii ki hiçbir işe. Bu sineklerden biri Nemrud'un burnuna girdi ve gide gide ta beynine ulaştı. Nemrud'un başı çok ama çok ağrımaya başladı. Ağrı sadece başına vurunca geçiyordu. Nemrut başına vurmalarını emretti. Vurdular, vurdular, vurdular. Daha hızlı vurun, dedi Nemrut. Daha hızlı, daha hızlı, çok daha hızlı vurun. Vurdular, vurdular, vurdular ve sonunda olan oldu. Nemrud'un koca kafası kırıldı. Oysa kısa bir süre önce ben tanrıyım diyordu. Allah'ın minicik bir sineği onu böyle yere serdi.